Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Osman Esat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Esad'ın görevi etiketiyle verdiğiniz görevleri yapacağız. Sizlerden bu videoya 51 like istiyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. İlk görevimiz Otis ile birinci veya ikinci olamazsan 3 tane eksi 100 ye demiş. Evet arkadaşlar, burada 5 tane eksi 100 var. Ama biz 3 tanesini yiyeceğiz. O zaman Otis ile tek hesaplaşmaya girelim. Evet arkadaşlar, Otis ile maçımıza başladık. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar, Esad'ın görevi etiketiyle görev vermeyi de unutmayın. İstediğiniz görevi verebilirsiniz. Videoyu alırız. Şimdi şuradaki yükü alalım şöyle. Şurada Lola var. Altta da Nita var. 3 yüklü. O çok çok tehlikeli. Şöyle Lola'nı sıkıştırmış gibiyiz. Evet arkadaşlar, Lola bana sıkıyor. Şöyle 8 kişi kaldı. Çok hızlı gidiyorlar. Evet arkadaşlar, Lola'yı ben öldürdüm. 7 kişi kaldı. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, Barley'i de öldürmek üzereyim. Barley ama duvar arkasından bana sıkıyor. Şuradaki yükleri alalım. Olsun. O zaten mecburen gelecek. Evet arkadaşlar, şöyle sıkıyorum ama değmiyor. Canımı azalttı. Evet, yükü kırmama yardım ediyor biraz da. Şöyle şunu da aldık. 6 savaşçı var. Şöyle sıkıyorum. Adam ölmüyor. Beni öldürecek şimdi. 8 yüklü biri var ortada. Tam göremedim onu. Şöyle sıktım. Alttan kaçtı. Adam canını doldurdu. Beni öldürmek üzere. 6 tane savaşçı var. Şöyle gidelim. Biz rush yapalım. Şöyle basalım hemen. Ama şuradan da Piper geldi. Piper öldürdü mü beni? Çok hemen ölebilirim. Hemen ölebilirim. 361 canım var. Ama 5 kişi var. Şöyle aşağı doğru gidelim. Aşağıda Sprout var. Sprout ne yazık ki beni aldı. 5.yiz. O zaman şimdi ekşi yüzümüzü açalım. Bu da birinci. Şöyle birinciyi atalım. Evet, ekşiymiş. Şöyle bunu da açalım. İkinci bu da. İkinci de güzel. Evet arkadaşlar, bir tane ekşi yüz bulduk. Bu kolalıymış. Bunu öğrendim şimdi. Daha yeni öğrendim nedense. Bunu da atalım, 3 olsun. Evet. O zaman ikinci görevimize geçelim. İkinci görevimiz, eğer El Primo ile tek hesaplaşmada 3 ulti dolduramazsam kulüp ayarlarına girip kulübün girme kupasını 15.000 yap ve en aşağıdan 3 kişiyi at demiş. Evet arkadaşlar, El Primo'muzu seçtik. Şimdi El Primo ile tek hesaplaşmaya girelim. Evet arkadaşlar, El Primo ile maçımıza başladık. 3 ulti doldurmam gerekiyor. Ve Mr. P var. Ama El Primo'nun şöyle bir özelliği var. Hasar aldıkça ultisi de bir yandan doluyor.
Bu da El Primo'nun güzel bir özelliği. Şöyle gidelim. Şurada inşallah biri yoktur diyecektim. Cin çıktı. Ama beni kolay kolay alamaz çünkü canım fazla. Şimdi buradaki yükü alalım şöyle. Evet arkadaşlar, herkes bana geliyor. Çünkü ben yakın mesafeyim. Onlar uzak mesafe oldukları için beni öldürebileceklerini sanıyorlar. Ama ben onları gafil avlayacağım. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, Griff öldü. Şimdi Mr. P bana sıkıyor. Ultimin birazı doldu görmüş olduğunuz gibi. Şöyle Mr. P bayağı sıktı bana, canımı azalttı. Şimdi ultim de yavaş yavaş doluyor diyecektim. Ama şuradan da Jesse çıktı. Şöyle kaçtık. Evet arkadaşlar, şunu kırdım. Şöyle çok tehlikeli bir yer burası. Dayanmaya çalışıyorum. Canım da dolmuyor ne yazık ki. Evet arkadaşlar, bütün atışlardan kaçmaya çalıştım. 4000 canım var. Ne yazık ki ölmek üzereyiz. 600 canım var. Çok kritik. Canım da olsun, canım da olsun. Evet arkadaşlar, birinci ultim doldu. Şöyle zıpladım. Muhtemelen öldürecekler. Evet, ne yazık ki öldürdüler. 7. olduk sanırım. Bakalım. Evet, 7. olmuşuz. Evet arkadaşlar, maalesef bir ulti doldurduk. O yüzden şimdi kulübümüze girelim. Şuradan zaten gereken kupa 10.000'di. Bunu 15.000 yapalım şöyle. Evet. En aşağıdan 3 kişiye at demiş. Evet arkadaşlar, en aşağıdan 3 kişi ne yazık ki atamam çünkü onlar sizlersiniz. O yüzden uzun zamandır girmeyenleri atalım. Şöyle bakalım. 18 gün önce Ali girmemiş. Şöyle atalım bunu. 15.000 kupaydı ama olsun, ne yazık ki attık. Evet arkadaşlar, burada Yusuf varmış. 7 gün önce girmemiş. Bunu da atalım. Rütbe düşürelim. Zaten bu başkan yardımcısıymış. O yüzden şöyle üye yaptık ve attık. Bakalım, sadece bir kişi kaldı. Evet arkadaşlar, bir de benim 3. hesabımızı atalım. Şöyle rütbe düşürelim. Bu da başkan yardımcısıydı. Olsun, 3. hesap olsa da şöyle attık bunu da. Evet, bu görevimizi de tamamladık. Üçüncü görevimiz Janet'la 2 ulti dolduramazsan Berat abiyi 3 gün klandan at demiş. Evet arkadaşlar, abim de 23.000 kupa. O da kulübümüze zarar verecek ama neyse. Şuradan Janet'ımızı alalım. Janet yukarılarda olması lazım. Onu da şöyle en çok kupa diyelim. Evet, burada 574 kupa. Evet arkadaşlar, Janet'la elmas kapmacaya girelim. Zaten arkadaşımız da nerede gireceğimizi söylememiş. O yüzden elmas kapmacada 2 ulti doldururuz. Evet arkadaşlar, Janet'la maçımıza başladık. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir sıktım, değdi. Evet arkadaşlar, buradan da bunlar geldi. Ultim dolmak üzere, ilk ultim. Adam beni öldürecekti. 800 canım kaldı. Evet, şöyle şurada Jesse var. Jesse'ye sıkıyorum ama buradan eş gelecek. Evet, ilk ultim doldu. Şöyle atayım ilk ultimi. Evet arkadaşlar, yıldız gücüm sayesinde etraftaki adamları görebiliyoruz. Şuradan Jesse geldi.
Bakalım şöyle bir sıkacağım şöyle şuraya ama ne yazık ki değmiyor. Evet arkadaşlar, eşi sıkıştırdık. Mortis nerede? Mortis geliyor. Evet arkadaşlar, ne yazık ki aksesuarıma bastım ama kaçamadım. Aksesuarım çok güzel de ben kullanamadım. Evet arkadaşlar, şöyle sıkıyorum. İkinci ultim de olmak üzere. Çok güzel. Maç hala bitmedi. Uzun sürüyor. Güzel. Şöyle gidelim. Mortis'ten doldurduk arkadaşlar. İkinci ultimizi de doldurduk. Abimi klandan atmıyoruz. Şöyle hatta sıkıyorum. İyice hasar da verdim. Şöyle sıkıyorum. Üçüncü de dolmak üzereydi de süre yetmedi ne yazık ki. Evet arkadaşlar, şöyle bari bir tane aksesuar kullanalım. Havada bitirmek istiyorum. Şöyle sıktım. Evet arkadaşlar, havada bitirdik maçı. Kaybettik ama yine de abimi klandan atmıyoruz. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videomuzda Esad'ın görev etiketiyle verdiğiniz görevleri yaptık. Bu tür videoların devamı için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay amigos.